Evet abi, Oxygen Not Included'da en son nerede kalmıştık? En son şuraya şöyle bir sistem atmıştık bunları çevirmek için ama buraya bir alet atmamız gerekiyor. Şuraya bir tane virüs, mikrop denetleyici mi artık neydi onun adı lan, dur bakayım. Mikrop sensörü. Evet, mikrop sensörü için plastik gerekiyordu. O yüzden de aşağıya doğru gittik, gittik, gittik ve sonunda buraya vardık. Burada ham petrol var. Bundan plastik yapacağız, tamam mı? Bundan plastik için ama şuraya bak, şuna bak şimdi. Burası 82 derece. Yani buraların maşallahı var. Ha, burada da şey varmış. Gayzer varmış. Ne gayzer olduğunu görmek için ne yapıyordum ya ben buraya? Ne diyordum abi? Ben buradan gayzerin ne olduğunu görüyordum ben. Şununla mı görüyordum? Bunun hilesi neydi ya? Aa, bunun bir hilesi vardı ya. Şöyle miydi? Ha, tuzlu su gayzeri. Ha, yok. Tuzlu su gayzeri bir dursun. Tuzlu suyu arıtırız tabi de. Biz daha şuradaki pis suyu arıtamadık ki. Abi bak, doğalgaz buralara yayılıyor. Bunu pompayla almam lazım benim şurayı içine ya. Gidiyor bu tarafa doğru. Şuralara falan su dolmuştu yani. Bir kere batırdık diye her şey ziyan oldu gitti abi. Oğlum tamam lan, sarı alarm dur. Alarm yok artık. Bu verdiğim önceliği nasıl kaldırıyordum ben ya? Neyse, bir de dursun bari. Şimdi bu bölümki amacım burada. Aa, aşağıda biraz daha var petrol. Kurşun murşun var buralarda. Fosiller falan var. Bu petrolü plastiğe çevirmeye çalışacağım. Onun için buraya bir tesis kurmam gerekiyordu. Ben buraya elektriği bir şeyler nasıl götüreceğim hiç bilmiyorum ya. Buradan taşıyarak yani gitmez o. Burada bakır cevheri varmış, şunu kazın. Normalde elektriğe bakacaktım ama elektrik şu anda çok bir yerler ağlamıyor yani. Çok ağlamadıkları için de elektriği düzeltesim gelmiyor trafolarla. <laughs> Ne zaman bir sorun çıkar o zaman bakarız. Şuraya bir tane balçıkla ilgili bir şey attım bak şu. Bu balçıktan yosun üretecek bize. Ve buna şöyle bir sıvı çıkışı vermişim de bu sıvı çıkışını vermeyeceğim abi. Çünkü bu sıvı çıkışını da buraya dahil edeceğim böyle. O da döngünün içine girsin. Burada bir döngü var. Bundan çıkan su mikroplu değil. Temiz su oluyor. Ama önemli değil. Çünkü bu döngüye girdiğinde zaten bu temiz bir suysa şuradan temizler kısmına geçecek. Şuraya geçecek yani mikropsuzsa bu tarafa geçecek. Burada temizlenecek. Mikropluysa tekrar döngüde devam ediyor zaten. O yüzden yani bunu aşağıları hiç pisletmeye gerek yok. Bir tane de hatchling türü varmış abi. Kendisi metal çıkarıyormuş. Bakır makır cevher çıkarıyormuş. O hangi hatchling? Şurada var mı acaba ya? Burada yaratıklardan görebiliyordum ben. Ada çayı değil sanırım. Normal hatch var. Vallahi bilmiyorum. Belki burada gözükmüyordur. Bütün hayvanlar orada ama. Belli bir gazın içindeyken ama ortaya çıkıyormuş. Buradaki suyumuz azalıyor ya. Yani bu bölüm şuradan balçık geliyor mu ona bakacağız. Yosun yani. Çünkü yosunum şu anda var mı benim? Bak şu anda 0 kilo var abi şu anda. Oksijen makineleri durmuştur aynen. Bunları kassalar gelecek de şunları yapmamışlar ki daha. Buraya öncelik mi vermedi? Bunlar da var ya, bir önceliği almadılar mıydı? Hiçbir şey yapmıyorlar ha. Neyse, bu balçık ve yosun olayına bakacağım. Ondan sonra da şu petrol olayına bakacağım. Daha sonra diğer bölümde yani eğer balçık olursa tabii, yani yosun çıkarsa tabii oksijen sorunu çözülmüş olacak. Çıkmazsa oksijen sorununu çözmemiz gerekecek. Bir de bak şuradan petrolle ilgili bir şeyler abi. Buraları şu anda yavaş yavaş kazıyorlar. Kazarak şuradan şöyle kendi doğal bir merdiven halinde buraya ulaşacağız da buraya nasıl bir tesis kuracağız? Onu bir anlamak lazım şu anda bak. Temiz su kullanarak ham petrol çıkarır diyor. Ha. Bir petrol rezervuarın üzerine inşa edilmeli. Yani şöyle bir şey mi olması lazım? Bu abi ben bunu niye oraya inşa edebiliyorum ki? Allah Allah. Bunu harbiden gelip de şunun üzerine mi inşa edeceğim ya? Böyle bir şey mi olacak yani bu? İstasyonlara bir bakalım. İşlemede bir şeyler olabilir petrolle ilgili. Bir tane vardı zaten burada.
Polimer pres. Petrolü işlenmemiş plastiğe çevirir bak. Petrol rafinerisi ham petrolü doğal gaza çeviriyormuş. Petrol olayını çözerim ben. Ha, buraya bir gelsinler de önce şu makineye bir bakayım. Hocam bu makineye bak, elektrik istiyor. Bak şunu takmamışsınız. Tamam mı yani sabır taşırıyorsunuz ya. Şu hadi bu da 5 olsun da ya da 6 olsun. Bir de şu boruları yapmanız lazım tabi. Koydun mu lan sen buna balçık? Boru tıkandı diyor. Boru tıkandı tabi. Evet bak bu çalışmaya başladı. Ha bu kabzaya mı çıkaracak şeyi? <laughs> Yosunu. Balçığı yosuna işler. İşliyor musun sen ya? Bir işle bitir bakayım, görmek istiyorum. Bunun tesisattaki suyu ne durumda? Aynen bak pis suyu çıkarıyor. Pis su döngüye katılıyor yavaş yavaş. Bu sistem oldu gibi ya. Bu sistem oldu da bu güç yok dedi ya. Var var, güç var. Ha yosun çıkarmış buraya harbiden. Kaç kilo yosunum oldu şu anda? Oğlum 289 kilo oldu ama şuradakileri mi kazdınız bir de? Aynen. Bu kaç kiloya? Bakayım 30 kiloymuş. Fena değil abi. Fena değil. Yani birazcık bu sorunu çözmüş olduk. Oksijen sorununu. Şimdi petrolle ilgili bir şeyler yapmamız lazım. Buraya da gelmişler. Şimdi burayı da kazabiliyorum ama buraya nasıl bir tesis kurmam gerektiğini önce bir çözeyim ben. Oo aşağılara gidiyor. Buralar hep petrol, hep petrol. Misler gibi misler. Elmas varmış burada. Ha. Mavi olaydı ya keşke. Bu taraflarda ne var? Bu taraflarda petroller devam ediyor. Kurşun falan var. Şuralarda abisalitler varmış. Zemine doğru bayağı bir keşfettim ya dünyamızı. Buraya bir su lazım ama ya. Buraya bir su şart. Şuradan pompayla buraya su aktarabilirim. Yapsam mı acaba öyle bir şey? Bunu bak şimdi şöyle kazıyoruz, tamam mı? Bunun bir sakıncası yok petrolün gözükmesinin. Bu petrolü alacağız, kullanacağız zaten. Şöyle şuraya bir oda tarzında bir şey atacağım. Oğlum çok yüksekten gelmesi gerekiyor ya. Buraya bayağı bir kablo gerekecek. Bir de kaliteli kablo falan gerekir buna. Benim elim ayağımı titretir de bayağı bakır cevheri var bende. Dur bakayım. Şimdi bakır cevherlerini şurada çok hızlı bir şekilde dövmenizi istiyorum. Çok lazım olacak çünkü bize. Buraya kadar yani 2K'lık kablo mu gelir artık, ne gelir bilmiyorum. Şimdi buraya bak, buraya normalde petrol için ne atacağım ben? Şundan atacağım, tamam mı? Bu ne istiyor? Gereksinimler petrol diyor. Petrol dedi, şu aşağıdaki petrol mü? Güç istiyor, 240 watt istiyor. Tamam mı? Sıvı girişi ve gaz çıkışı istiyormuş. Plastik çıkarıyor. Buhar çıkarıyor. Karbondioksit çıkarıyor ve ısınıyormuş abi. Tamam, bundan yana bir sıkıntı yok. Bu ne abi? Petrol rafinerisi. Petrolü doğalgaza çevirir. Yok, bize bu lazım değil hocam. Bizim doğalgazla şu an işimiz yok. Ham petrol ayrı, petrol ayrı. Evet. Orada bir sıkıntı oldu şu anda. Petrol jeneratörü. Ne çıkarıyorsun sen? Karbondioksit ve kirli su çıkarıyormuş. Sıvı giriş borusu diyor. Çok miktarda atık üretir diyor abi. Atık dediğin senin kirli su mu yani? Bu güçte ama güçte olmaz ki o abi. İşlemede olabilir o. Bu ya bu işte bak. Etkileri petrol aynen bak. Ham petrol alıyor ama doğalgaza çeviriyormuş ya. Çıkarırken de petrol çıkarıyor. Yani benim bundan bir tane atmam lazım. Bunun doğalgazını ne yapacağız? Bunun doğalgazını da artık burada şunlara depolarım. Yani ne kadar çıkardığını bilmiyorum yani. Bunlara depolarım. Belki gerekirse buraya bir doğalgaz jeneratörü sistemi daha atarız. Burada bayağı bir karışık bir sistem olacak gibi duruyor. Plastik için yani. Plastik lazım bize. Buradan şimdi Şunu ayrı bir yere atacağım o zaman buraya. Bunun doğal gazını ayrı alacağım şuradan. 480 watt istiyor bir de ya. Aşağılık çok istiyor bir de var ya. Doğal gaz çıkarıyor, ısı çıkarıyor bir de. Bu burada dursa yanında iki tane doğal gaz depolayacağımız alan olur. Şu tarafta da plastiği çıkaracağım alan olur. Plastik de karbondioksit çıkarıyor bir sürü. O karbondioksiti de bunlardan iki tane atacağım. Onların içine depolayacağım. Burası beni uğraştıracak. Dur bakayım. Abi buraya granitten. Tamam mı bak buraya granitten. Kirli su var bir de burada ya. Aa. Granitten beni şu tarafa taşıyın, tamam mı? Şöyle bir alan atın abi ya. Şöyle götürün buraya kadar. Buralar atılsın istiyorum. Şuralarda şöyle kazılsın. Şuradaki suları süpürürüz. Sulardan yana bir sıkıntı olmaz. Biraz uğraşacağız ama halledeceğiz orayı. Halledeceğiz. Buraya bir çak önceliği bakayım. Çak önceliği de oraları bir halledin. Buradaki durum ne? Bu yosun üretiyor mu şu anda? 0 kilo yosunumuz var abi. Yo, burada 30 kilo var. Ha, şu anda çıktı o. Yani makineler çalışıyor mu? Önemli olan o bizim için. Bir tanesi çalışıyor. Diğeri de çalışıyor. Tamam ya. Oksijen olarak da bir sıkıntımız yok zaten. O karbondioksit çıkarıyor ya petrol makinesi. Onun karbondioksitini de buradan bir odaya yollayıp o odada şurada bir döngü kurmuştuk. Karbondioksit döngüsü. Şu bak. Bundan iki tane atıp oradaki çıkan karbondioksit durmadan oksijene çevirebilirim. Bakalım ne gelmiş. Buz geliyor da buz istemiyorum ben ya. Biz buz makinesi falan yapmadığımız için orada eriyor kendi kendine. Kızarmış mantar alayım ya. Oğlum ham petrol buralara kadar ulaştı. Bu niye buralara kadar ulaştı? Kendi kendine çıkıyor bu ham petrol. Ne var abi burada, deposu mu var bunun anasını satayım? Kazdıkça bu yükselip gidecek mi böyle? Neyin var senin? Kaynağın mı var ya? Varsa öyle bir şey ben az daha yukarı kurayım yani. Bu şimdi petrolün içine dalacak herhalde. Petrolün seviyesini kontrol ediyorum şu anda ya. Yükseliyor mu acaba diye. Abi yoksa bunların altında petrol var. Ben kazdıkça petrol mü çıkıyor? Bu petrolün akması lazım buraya doğru. Ha, düşüyor şu anda biraz biraz. <laughs> Bayağı bir düşmesi lazım. Buraların temiz açık bir alan olması lazım yani. Sen nefes alabiliyor musun ya? Kafada zaten şey var değil mi ya? Su mu falan fark etmiyor. Dalıyor içine şu anda. Petrolün ama buraya değil şu taraflara gitmesi lazım ya. Şuraları kazmanız lazım biraz yani. Aynen şuraları kazın, biraz aşağıya gitsin onlar. Şu ayrıma bakar mısın? Eksi 29, eksi 30 derece. Burası 87 derece. Şu aradaki abissalitler herhalde engelliyor ısı değişimini. Onu ben şimdi bir yıkacağım. Buralar eriyecek. Güzel bak, buralar kazılınca birazcık düşmüş ya. Buraların bayağı bir derine doğru kazmam lazım benim buralara. Oo, burada şey var ya. Burada bir şey var abi. Dur. Burada bir gayzer var. Ne gayzeri var burada? Karbondioksit gayzeri var. Ne alaka burada karbondioksit gayzeri ya? Aslında var ya, burayı bir kere inşa etsem. Buradan buraya doğalgazı yolluyor. Doğalgazdan elektrik üretiyoruz. Kendi elektriğini sağlıyor. Bu işte karbondioksit çıkarıyor. Onu oksijene dönüştürüyoruz falan. Yani buraya bütün bağlantıyı da kessem burası dönebilir yani kendi içinde. Oğlum bu ne? Magma. Magmalarla bir şey yapayım mıyım acaba? Az bir şey kaldı ya. Hadi gelin bakayım ya. Şuradaki sonunda petrolden kurtulduk. Bu petrol nasıl buraya açtı böyle geldi, ben onu anlamadım. Bak burada soğuk buhar menfezi var abi. Burayı suyla dolduruyor ya. Peki bu suyda mikrop var mı? Mikrop da yok ha. Bu çok güzel bir su bu. Ama 71 <laughs> dereceymiş. Şu anda bende altın var. Bakır var. Güzel. Bakır cevheri çok az kalmış ama bayağı bir bakırımız var. Hop ne gelmiş bakalım. Küreyen fare yumurtası gelmiş. Ver. Oksijen makinelerim çalışıyor. Bu var ya tam ucu ucuna yettiriyor bize ya. Yettiriyor. <laughs> Ucu ucuna yetiyor bu makine. Suları bir temizleyin be. Gözünüzü seveyim. Kirli oksijen yayılıyor etrafa.
Hiç sevmediğim bir şey yani. Şimdi bak, düşündüğüm sistemi artık buraya atabilirim. Birazcık kablo getirmek bizi zorlayacak. Şimdi bayağı bir zorlayacak ama. Bak işlemeden öncelikle bunu atmamız lazım buraya. Şimdi bunu birazcık şu tarafına atacağım. Çünkü önüne buralar bir kere çok sıcak olduğu için bunu altından atmam gerekiyor. Tamam mı? Buraya şöyle iki tane bundan atıyorum. Sonra istasyon değil, nerede? İşlemede. Bunu da mı altından atacağım? Bunu da buraya altından atıyorum. Tamam mı? Isınmasınlar diye. Daha sonra bunun hemen yanına bir tane şundan koyuyorum. Polimer presi denen şeyden. O da karbondioksit çıkaracak ya. Onu da bundan atıyorum. Böyle böyle bir sistem olacak. Bu altın değil mi? Altın. Bu da altın. Güzel. Altın zaten yukarıda bayağı varmış ya. Şunları kassanız bile düşen altınlarla toplarız. Granit buradan çıktı bak. O lazım olan altın amalgamından ne kadar var acaba? 16 ton varmış. Tertemiz. Zaten şunlar dolu da şuralarda bile var. İstediğim anda alırım da. Tamam ya, daha fazla gitmeye gerek yok oraya. Güzel bak, bu da inşa edildi. Bu şimdi hem güç istiyor hem de tabii ki petrolün gireceği yer istiyor da. Sen ne çıkışı istiyorsun benden hocam? Doğalgaz çıkışı istemiyor musun sen benden? Oğlum sen ne çıkarıyorsun da? Ha, petrol çıkarıyorsun. Doğalgaz çıkarıyorsun bir de. Doğalgazı böyle normal atıyorsun yani yukarıya. Bir boruyla senin doğalgazını çekemiyoruz yani. Aynen çekemiyoruz abi. Buraya bir tane pompa yapmamız gerekecek. Bunun çıkan karbondioksitini çekebiliyorum ama bak. Bunu da attık buraya. Sıvı borusu geldiği zaman bak buna yalıtımlı sıvı borusunu alıp da şuradan çıkarıp şuna bağlayacağız şöyle. Tamam mı? Şu yukarıları biraz daha kassanıza. Bu işlem birazcık bizi uğraştıracak ama. Hatta yalıtımlı borulardan da buraya lazım bak. Şuradan girecek. Yukarıdan pompadan gelen şey girecek. Bu da çıkıp buraya girecek. Burada depolanacak artık. Ha, yalıtımlı gaz borusunu granitten atıyorlarmış. Tek bir sıkıntı var. Buraya güç getirmek bizi zorlayacak. Çünkü şu aralardaki yollardan full güç kablosu geçecek. İkisi toplam 1000 watt istemiyor ya. O yüzden iyi yani. Evet dur bakayım, bir şeyler geldi. Ne gelmiş? Pufçuk yumurtası gelmiş abi. Pufçukları alır mıyım bilmiyorum. Pufçuk yumurtasını al da şuradan omlet yapın ya. Bizde yumurta varsa. Yumurta kırıcı vardı bir tane ya. Bununla yapmadım ben. Şimdi bak havalandırma diyoruz, tamam mı? Buraya bir tane gaz pompası koyacağız. Bunda da elektrik isteyecek ya. Abi bu gaz pompası kaç istiyor? 240 istiyor. Gaz filtresi kaç istiyor? 120 istiyor, 360. İşlemeden sen kaç istiyorsun? Sen 480 istiyorsun abi. Sen bütün işlemlerimizi berbat ediyorsun ya. 840 mı yaptı abi? Bu kaç istiyor? 940, 1040, 1080 yaptı. Pe! Oradan buraya 2K taşıyan elektrik kablosunu getiremem. Gücüm yetmez. Burada neredeyse her şey tamam şu anda. Atacağız, ne yapalım? Atacağız. Yani bunu atacağız artık. Yapacak bir şey yok. Şuraya şöyle atsak, tamam mı? Sonra gaz filtresi. Bu gaz filtresini de şöyle bir gaz filtresi yapsam. Atamıyorum şunun yüzünden de. Şöyle bir gaz filtresi yapsam. Şu borudan şuna versem. Bu borudan böyle bir çıkışa vermiş olsam. Ondan sonra şundan çıkan gazı buraya vereceğim işte. Aynen böyle. Acaba atmışken buraya bunun kendi elektriğini çıkartan sistemini de mi attırsam ya? Şu doğal gazlardan. Ama bir kere buraya elektriğin gelmesi gerekiyor ve elektrik maalesef bir K'yı geçiyor ya. Lan bir deneyeyim lan. Normal kablo ne istiyor abi? Oğlum normal kabloda mı bakır istiyor? İletken olan o bakırın işlenmiş halini istiyor. Bu normal cevherini istiyor da bizde cevheri de yok ki zaten.
<laughs> Cevheri kalmadı abi. 31 kilo kaldı. Demirin cevherini bulurum ama istersen. Demirin cevherine şuradan kaza kaza ulaşırım bak. Aa burası durmuş neden? Boru tıkandı diyor abi işte. Bu suyun artık gitmesi lazım. Yani kapasitesini aştı bu, artık döndüremiyor. O yüzden yosun çıkaramıyor. Bunun olacağını biliyordum da. Daha fazla dönemiyor maalesef ya. Buradaki her şey yapıldı abi. Bir tek şuna ham petrolü şuradan pompalamak kaldı. Bir de elektrik getirmek kaldı. Yani buradan hayvan gibi demir kastım abi. Demir cevherim ne kadar var benim? 9.3 ton demir cevherim oldu. Şuradaki hatta şuraya bir merdiven koyup buradaki yosunların tamamını da alacağım. Ne geldi ne? Bakır makır ver artık ya. Tüy çiçeği diyor ya. Ulan normal kablo umarım işe yararsın. Olmazsan çünkü seni tekrar yıkmaya uğraşacağım ya. Demirden yapın abi, tamam mı normal kabloyu? Şuradan verin şöyle. Bir de buraya su pompası atacağım abi. Bu elektrik mümkün değil, yetmez. 1K'yı aşıyor buranın elektriği ya. 2K da abi şu kadar bak. Şu kadar alandan 2K da çekilmez. Bir de bunu devam ettireceğim ben, şuna bağlayacağım. Şuradan 2K gelecek ya. Bu 25 bundan istiyor. İletken olanı 25 tane bunun yapılmışından istiyor abi. Neyi ne kadar yapıyor peki bir bakalım. 100 kilo bakır cevherinden 50 bakır çıkarıyor. Yani 2 katı malzeme gidecek yani. 2K'lık kabloyu çekersem. Su pompası da bizi birazcık bozdu ya. Ayrı ayrı kablolardan mı versem acaba? Bu çünkü trafoyla da çözülen bir şey değil. Direkt kablodan 2K geçecek yani. Ha, şuradan çıkan güçten birazcık verip şu ikisini o güce, öbürünü şu kablodaki güce falan bağlarsam belki öyle toparlar da. Bir deneyelim be. Olmadı zaman kaybı yaşarız. Bak buradaki yosunları aldık. Ne kadar yosunum oldu abi? 2,5 ton yosunum oldu. Oksijen konusunda bir sıkıntı yaşanıyor ya şu anda. Ne gelmiş bir bakalım. Bu yengeci istemiyorum ya. Bu saldırabiliyor herhalde. Kabloların dayanma ihtimali yok. Cidden yok ya. Bak biraz düşündüm ve şu yaptığım döngüden bir tane de buraya kuracağım. Buradan merdivenle bir yol atayım da önce. Çünkü burada karbondioksit oluyor ve onları temizleyeceğiz. Oksijene dönüştüreceğiz. Buradan yeterince oksijen çekemiyor. Bu makine şunları dolduramıyor ya. Bunları dolduramadığı için buradaki işler aksıyor biraz. Hemen bakıyorum buraya ne gelmiş diye. Hışırtı tohumu gelmiş. Abi hışırtı tohumu hiç yoktu bizde. Alalım bir tane. Hışırtı tohumu soğuk yerlerde görüyordum ben ya. Hışırtı bitkisini nerede bak. Ha şu. Soğuk nefes. Boşluk tüketiyormuş. Soğuk mu veriyorsun abi sen? Öyle özelliğin o mu senin? Ya ben salak gibi niye bu kadar uğraşıyorum ki? Şuraya bir tane kömür jeneratörü atayım. O jeneratörden dağıtayım abi. Bu kabloları niye atıyorum ben ya? Harbi bak bu konuda salaklık yaptım şu anda. Aynen abi kömür jeneratörü atacağım. Buralar eksi 30 bu arada. Şu makine de 18 dereceymiş. Abi getir buraya kömür jeneratörünü ya. Güç. Malım ya ben. Kömür jeneratörü atamıyorum çünkü metal cevheri yok. Çünkü hepsini bu kablolara kullandım aptal gibi. Bu kablolara zaten aşırı yüklenme yapacak. Şimdi dur, bu kabloları şu an yıkmak istemiyorum. Bana baştan bir metal cevheri lazım. Şu tarafı kazdırarak birazcık düşürmüştüm abi. Şurada demirler var. Elimde şunları kazın bari. Oo. Abi oksijen konusunda şu anda ciddi bir sıkıntı var. Yosun lazım. Bizimkiler şuradan ya buraya oksijen gelmediği için buradan geçemiyorlar. Buradan geçemedikleri için şuradaki duran yosunları alamıyorlar. Demir cevherlerini de alamıyorlar. Şu anda işler dondu. O yüzden bize yosun lazım. O yüzden Suyun şu tarafına geçeceğim. Buralar zaten virüslü olduğu için acımadan buradaki yosunları toplayacağım. Kum taşından şöyle gideceğim ve şuradaki yosunları alacağım abi. Şuradaki yosunların hepsini alamıyorum ya. Sadece şu kısımları alabileceğim. Daha da üstüne gitmeye gerek yok ya burada. Başka yosun nerede var? Şurada var da çok az var ya. Sular engelliyor biraz beni burada. Şunlar çalışsın diye koydum da aynen bak sonunda birazcık çalıştılar. Birazcık toparlarlar burayı. Demir cevheri yok abi ya. Şuraya bir oksijen dolsa şuraya gidecekler de demir cevheri almaya gidemiyorlar. Ne geldin ne? Tedavisel tablet vermiş. Ver bakalım. Yani bak yapacak bir şey yok. Elimize yüzümüze bulaştırdık. Aptal gibi buradan kablo çekmeye çalışmakla her şeyi berbat ettik. Şuraya en başından bir şey atmak yerine. Herkesi bu işe verince oksijenin gittiğini fark edemedik. Oksijen gidince buralar patladı. Arada azar azar geliyor oksijen. O gelenle de bu ne abi burada? O gelenle de artık şuradan demir memir yosun bir şeyler çekersiniz. O yüzden yapılacak belliydi. Buradan yardırıyoruz abi. Oo, buraya ne oldu? <laughs> Buraya hemen bundan bir tane abi. Bu acil ama. Bu acil yapılmalı. Yapıldı da burası yani bok gibi bir şey oldu burası ya. İğrenç bir şey oldu ya. Buradan geçiyoruz yosun için. Yosunlar tabii bir de bunun dibine düşecek değil mi ya? Bina mı yıkıldı? Kuzum sen geçemiyor musun? Ha nefeslendi. Buradan atlarsın değil mi buraya? Buradaki suları biraz daha derine yollamaya çalışıyorum ki şuradaki şeyleri de alacağım işte. Bakırları. Oğlum bir yerden gaz mı kaçırıyor lan bu doğalgaz? Etrafa dolup duruyor. Kömür jeneratörü. Şuraya bir tane kömür jeneratörü. En başta yapmamız gereken şey. Yanına bir tane akıllı batarya. Bu kadar kolaydı her şey. Bunları iletken kabloyla bağlardım. Sıfır sıkıntı ya. Vallahi sıfır sıkıntı abi. İletken kabloyu şuradan geçirip de şuna bağlardım. Buradan çıkarıp da hatta şöyle çıkarayım da. Şuna bağlardım. Buradan bunlara bağlardım. Bu kadar basit ya. Ne diye uğraştım ki? Bu şu kadar kablo çektim ha. 500 saattir bekliyorum bunları. Memleketi ziyan ettik o sırada. Bunlar bu arada bir saldırmasın benimkilere. Çalışıyor mu diye görmem lazım. Tamam, yoksa elim ayağım titrer benim. Göreceğim yani bu çalışıyor mu çalışmıyor mu diye. Bize oksijen lazım. Şunlardan lazım. Demir cevheri lazım diyor ya. Demir cevheri nasıl yok abi? Lan bütün demir cevheriyle buradan demir mi yaptınız lan? Bakır cevheri varmış abi. Seni ben bakır cevherinden atayım mı? Güzelim. Oo evet, burası parçalanmış. Patlamış da yapacak bir şey yok. Tamam bak buradan kirli su buraya geliyor. Tamam buraya giriyor. Gir abi. Gir dol abi. İlla bağlayacağız mı bunu? Abi de bunu güce bağlamak lazım ya. Heh, tamam bu çalışıyor, dur. Güzel. Çalışıyordu, dur. Şimdi şuradaki suyu artık kesmemiz lazım. Bu suyun azıcık verecektim ben de elektrik olayını atlamışım. Şuraya geçmesi lazım abi. Şu boruyu bir yapsanıza. Buradan da bir borunun şuna bağlanıyor olması lazım. Tamam makine çalışıyor musun? Makine arada çalışıyor, arada çalışmıyor. Çünkü şunu yıkmanız lazım. Şu arkadakini yıkabilir misiniz ya? Bu arkadaki yıkılsa güzel olacak da. Buna bastığım anda ikisini beraber mi yıkıyorsunuz yoksa? Bir yerden su kaçırıyor abi. Bir yerden virüslü su kaçırdı bu. Heh, bak bir ara çalıştı da kaldı ya.
Şu suları da bir temizleyin. Hocam senin daha bir hızlı çalışman lazım. Bak etrafta karbondioksit var bak. Buraya çökerse karbondioksit çalış diye yaptık sen. Ne gelmiş? Besin barı gelmiş. Ver besin barını. Buraya geçtiler de bizim yosun yine bitti ya. Şunun çalışması lazım. Bunun içindeki suyu bir dışarı atmamız lazım. Onun için atamıyoruz. Çünkü plastik yok. Bir zor durumların içerisinde gibiyiz şu anda. Burada da her yerde sularla bağlantısı olduğu için istediğim yosunlara gidemiyorum ya. Şuraları kazın bari de. Burayı şöyle merdiven gibi kullansan. Şurayı kazarsın. Şöyle gelsen. Nereye gidiyorsun lan? Oo, bunu yapmışsınız. Beni şaşırttınız ha. Bak bir gaza gelip çakıyorum önceliği yine. Yapın bitirin diye. Birazcık daha yosun çıkardım. Tamam vallahi idare etmeye çalışıyoruz. Ama zor. Buradan bayağı bir demir cevheri çıkardım. Demir cevheriyle şu an bir işim yok da. Oy. Burayı salmıştım sıkıntı yok diye. Buralar böyle bayağı bir balçık mikrobuyla dolmuş da önemli değil. Ölmezsek sonra hallederiz. Burada oksijen çalışmaya başladım abi. Şu makine çalışmıyor ya. Buraya karbondioksit yani çok aşırı dolarsa çalışsın diye koymuştum zaten de. Dursun yani burada. Nasıl boru tıkandı ya? Nasıl boru tıkanabilir abi? Sen durmadan dönüşüm halindesin. Boru tıkanamaz sende. Yık abi şurayı bir. Yık oraya baştan boru at bakayım. Düz boru. Buraya yine su doldu ya. Oğlum buraya bu balçık mikrobu nereden geldi lan? Buraya balçık mikrobu gelmiş. Buralarda da var. Batışa gidiyoruz galiba. Altın gelmiş ya. Ver şu altını abi. Evet yani evet. Bu kadar uzun sürmesine dayanamadım artık. Bak döverim size ha. Abi toplayıp gelsenize bir şeyleri koysanız, şu azıcık hızlı yapsanız da şu işleri de bir görelim çalışıyor mu ya. Yani bunlar bir işi yapana kadar yosun bulmam gerektiği için buralardan böyle yosun bulmaya çalışıyorum. Ki plastik gelsin de artık şu dönüşümü yapayım da artık yosunu şuradan üreteyim diye. Ama buraya kadar inemedim. Ha başta benim salaklığım buraya kadar kablo çekmek. Şunu atsaydım başta daha mantıklı olurdu ama şu işlemi bir yapayım. Tamam, bu işlem bir bitsin. Bir plastik gelsin. Yatakları değiştireyim. Bir de şuradaki döngüyü tamamlayayım. Sonra ölümüne yukarı kazdırıyorum bizimkilere. Yeryüzüne çıkartıyorum. Meteordan gebertiyorum. Bu kadar. Maşallah çok hızlısınız ya. <laughs> Yosun yine bitmiş. Abi bak sıkıntı şu. Burada oksijen gelmesi lazım ki bu da şuraya oksijen pompalasın, tamam mı? O yüzden ben o yosun bulmaya çalışıyorum. Ve anlamadığım şöyle bir şey var abi. Adam buraya gelip de bakıp gitti. Evet. Ulan yani mesela şu ikisini koysan ondan sonra şunların hepsini yıkarak gitsen neden kullanmıyorsunuz ya zekanızı? Ha şuraya patlatırım abi mesela birazcık. Tamam birazını dışarıya akıtırım. Ondan sonra tekrar bir döngüye bağlar. Yosunu oradan ürettirebilirim ama istemiyorum. Neyse. Yani sisteme atmış olduk ama artık sistemin çalışıp çalışmadığını diğer bölümde göreceğiz inşallah. Eğer çalışırsa sistemimiz burası da çalışır bir hale gelecek. Ve artık ne yosundan ne oksijenden ne benzinden plastikten sorunumuz kalmadığı için yatakları da değiştireceğiz. İnşallah. Ulan yapıyor gibisiniz lan. Dur bekleyeceğim. Sen buraya ne pompalıyorsun kardeşim? Bir şey pompalamıyorsun ki. Şuraya solunamaz gazlardan doğal gazı seçiyoruz. Neyse bu bölüm buraya kadar olsun. Buraya kadar geldiyseniz lütfen beğenmeyi unutmayın. Diğer bölümde görüşürüz.